Ah, ah, ah.
Of. İyi günler. Ambulans gönderebilir misiniz?
Ah.
Oğlum şeker hastası Komaya.
Şeker hastası komaya girdi. Komaya girdi.
39 Daire 1.
Daire bir. Acil gelsin.
Lütfen hemen.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Tamam.
Güzel yol desene, desene, desene. Ah. Ah.
Şekerini ölçmüyoruz. Bilmiyorum ben şekerini.
Geleceksiniz gelin LAN!
Ya eskiden çatal mı varmış, böyle elimizi yiyeceğiz.
Yeah, my God.